Tarihe kadar gelebilir miyim yani? ya? Tarihe de gitmez bu araba zaten. Tarabya'ya gider. Tamam, Tarabya'dan ben yürürüm. Sağol. <laughs> hanımefendi, pardon. Karnım açtı. Bir milyonunuz var mı? Sizin var mı hanımefendi? Bir milyon lira. Karnım aç. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Elmas mı yüzük? Hayır, hayır. <gülüyor> <gülüyor> Bir milyonunuz var dostlar? Karnım açtı. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Vermeyin. Ver, ver. ver Çok Bak. teşekkür ederim. Çok Topluyorlar böyle var. para. neye istinaden? Para toplanmak yani? içindir beyefendi. Yani ne var yani? Sapa sağlam adamsın. Niye bu halde? Nereden biliyorsun? Sapa sağlam. Kardeşim. Sen yani kapalı yerde gözlükle oturuyorsun yani. Kardeşim. Nasıl göreceksin Gözlerinde beni? Var? A yani, yani her şeyi ya. Teşekkür ederim abla. Ne her şeye muha muhalefetler var. ya. Şey, ya şey, kardeşim. Ne ne oldu yani, da? yani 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 hanımefendi yani. yani. Hanımefendi yani. yani. sağ olsun verdi. Yani. Hanımefendi verdi. Yani bir an ben de 10 milyon Size de kardeşim? Siz vermiyorsunuz diye, sizin cebinizde para yok diye yani kendinizi niye küçük duruma düşürüyorsunuz? Bir münasebet ya. Bir kere dediğiniz coğrafya, fiziğe, tarihe aykırı. Yanlış mı hanımefendi? Ne oldu da sen niye dileniyorsun peki? Ne oldu ya? Ne geldi başına? Benim başıma ne geldi? Küçüklükten beri heves ettiğim bir meslekti bu. Dilencilik. Yani hem örnek hem meslek olarak düşünüyorum. Ya ben küçükken de televizyonlarda görüyordum dilencileri. Böyle belediye falan koşturuyor ya, hoşuma gidiyordu. Ben dedim bir gün bu mesleğe sahipleneceğim, meslek geleceğim iyi bir Teşekkür ederim. Duydunuz mu beyefendi? Duydunuz mu cevabı Duydum. hanımefendi verdi burada. Duydum fark ettim. Teşekkürler hanımefendi. Herkes farkında merak ettim. <laughs> Ben böyle bir şey duymadım, görmedim ya. Yani dinlenmenin nesi ayıp, hanımefendi nesi ayıp? Ya çalışmasam, hiçbir mesleğim olmasa? çalışmıyorsun ki zaten. Tamam, dinlenmek de bir meslektir. <laughs> of, of. Of, of. Babam bir gün derdi. Seninle gurur duyacağım oğlum. İşte baba gurur duy. Nasıl? Kötü bir şey mi? Çalışabilirsin. elim ayağım tutuyor da belim tutmuyor. Belde sorun var benim. Ya hanımefendi beni eziyorsunuz. Bin milyon verdiniz, bin tane laf söylediniz ya. Helal etmiyorsunuz, vereyim yani. Ben böyle bir şey yani. Şimdi her yer sağ ol teşekkür ederim. Bak güzel konuştun. Şimdi buradan dilenmeye kalktın diyelim. Ne kadar masrafın var? Bana çatısını gideceksin. Ne kadar masrafın var biliyor musun? E, ne yapayım? Parayı nerede kazanacağım? Beşiktaş'ta, fazla çıkmıyor bu aralar. Bir de belediye çok kovalıyor ya. E, Kilo var, başamıyorum, nefes var. Dilenci deyip geçme. Alo. Ne haber canım? İyiyim bir tanem sen. Oo döndün mü? Vay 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 vay. Ya çok özledim seni ya. Buluşalım. Ne yapalım biliyor musun? Saat kaç? Bir. Saat 2'de ben seni alayım evden yemeğe gidelim. Ho, ben de özledim. Diye sana. Pump benim. <laughs> aldım aldım. Resmin çok güzel ya. Demin yollamışsın. Tamam canım benim. O zaman iki değerim tam olsun. Ben de anca tamam canım. Sen dalga mu geçiyorsun Pardon bir dakika. Canım arayayım mı? Ablam yanımda. Yok abla ne dalgası ya? Alın alın. Ondan da alın. Ablam tamam canım hadi. Bir anne paralarla bir mu alıyorsun? Bunu bana arkadaşım hediye etti. Asker arkadaşım be. Bunda da gözünüz varsa çıkartayım vereyim ya. Ayıp ya. Yani telefonuma mı, O kadar şık giyinmişsin telefonumu mu gösterdin? Al seni de arayan var. Ne güzel müzik çalıyor. Alo. Kenan abi ne haber? Ha, abi şu benim kıyafetleri kuru temizlemeden çıktı mı abi? Abi çocuğu yollasana ya bana. Minibüsteyim şu anda. Tam da senin istikametinden geçiyorum he. Yani 5 dakikaya oralardayım abi. Yolda çocuğu. Tamam abi süper. Pantolon doldu mu? Oo mis. Tamam abici, öpüyorum çok. Tamam abicim hadi görüşürüz bay bay. Kazandığın paraları nereye harcadın? Belli. Dilendiğin paraları. Ya hanımefendi. Yemeğe çıkartıyorsun. Sevgilin mi? Ne bittiyse. Hanımefendi sonra, bütün her şeyimle değişiyor. uğraştınız burada. Bütün minibüs. Şimdi de sevgilimle aramızı arama mı giriyorsunuz <laughs> ya? Ben de, ben de. ne yapıyorum abi? Başka bir şey ben ya hanımefendi çöpte karıştırırken bu telefonu buldum çöpleri karıştırırken evet. niye bize denk gelmiyorsa? Sen çöp karıştırmıyorsun da ondan. Karıştırıyor musun? Sokakta geç, gel. gel üstünde çöpten neler çıkıyor? <laughs> Bizim çocuk geldi mi? Heh. Koray ya. neredesin oğlum? Abi. Ne yapıyorsun lan? İyi bakayım yaptı mı? Yaptım ben. Şu pantolonu nasıl bu çizgili? Özel yapalım sizin için. Abi bu arada tebrik ederim adamı seçmişsiniz? Ben de oğlum. Beni mi seçmişler? Kuşadamı mı? Ya bu manyak işte. Bu küçükken eşekten düşmüş. Ne idare ediyorsun? Tamam B tamam. Ya ne Niye böyle bir kedi koca iniyorsun sen? Ama bence sen kıyafetçi varsa. <laughs> gel buraya gel. Geç arkaya. Gel gel gelsene Bu birazcık Lama gibi sürekli öpüyor manyak ya <laughs> 50 lira verdi bak. lira verdi Bahşiş Hanımefendi bir şey diyeceğim bir, bir şey, şey diyeceğim. Bir Lütfen susun, yeter burama geliyor. Siz benim paramı mı sayıyorsunuz? Tamam, niye yüz verdi diyorsunuz? Belli oluyor, görünüyor Tamam. Görünen köy ister mi? Allah Allah, görünen para da ister? Hiçbir şey istemez. Ya, o zaman evet. kimseye söylemeyeceksiniz. Hiçbir şey para benim değil mi? Sizin verdiğiniz karın ne o zaman? Niye? Niye Allah'ım veren gavur olsun, olur mu öyle şey? Ben kimseye parasını vermem, herkes bana helal etsin. Etmiyorum. <laughs> <laughs> helal ediyor musunuz? Etmiyorum. Siz? Niye? Helal, Niye? helal etmiyorsun. Niye helal etmiyorsun? Niye helal Bizden Biz sen paralarla ne, ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorum? Branca gidiyorum. Oradan çıkıyorum. Atlı sporlarla uğraşıyorum. İki saat ata biniyorum. Oradan da yine yürüyorum. Ya hanımefendi siz bende dalga mı geçiyorsunuz? Siz benimle dalga geçiyorsunuz. <laughs> Ben dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Ben size dalga geçmiyorum. Ben size şaka yapıyorum. Bir arka taraf RoboCop grubu grubu.